Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videomuza yine hoş geldiniz. Bugün sizlere akıllı folluk göstereceğim. Bizim için bir çare. Hani bir deney. Nasip olursa. Bu kızlarımız yumurtaya geldi. Fakat yumurtalarını yiyorlar. Biz de kendimizce böyle bir tedbir alalım dedik. Bakalım sonuç nasıl olacak. Yaptığımız iş işe yarar gibi görünüyor ama bir deneyeceğiz yine. Nasip olursa. Evet. Yaptığımız iş bu. İki tane kasayı üst üste koyduk. Şöyle kenarlarından cırt kelepçeyle kelepçeledim. Yani ayrılmasın diye. İçine de böyle bir şey koyduk. Izgara. Alt ızgarası, taban ızgarası bu. Bunu kümesimizin içine koyacağız. Altına da böyle bir destek koyduk. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi meyilli oldu. Şöyle de bir sahte yumurtamız var. Bunu buraya yumurtladığını farz edersek şu kadar meyilimiz kalıyor. Gördüğünüz gibi gidiyor yumurta ama inşallah bu canavarlar yumurtalarını yemeden yumurtayı sağ salim kurtarabiliriz. Hayvanlar yumurtaya geldi. Yumurtayı kurtaramıyoruz. Şu şekilde. Üstüne de şöyle bir poşetimiz var. Bunu da bir şekilde örteceğiz. Şu şekilde örttük. Biz ben bu işin işe yarayacağını tahmin ediyorum ama yine de bir nasip kısmet. Bakacağız, göreceğiz. Sonuçları tekrar sizinle paylaşacağım. Bu çakal Carloslar kendi yumurtladığı yumurtayı yiyor.
Bunun bir önlemi varsa biz bu şekilde almaya çalıştık ama başka bir herhangi yöntemi illaki vardır. Bunları da araştırıp tekrar sizinle paylaşacağız. Videomuza abone olmayı lütfen unutmayalım. Varsa da <clears throat> herhangi bir fikriniz, bir öneriniz yorumlara bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.